Tabii ki bu. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kapı zillerinden bahsetmek istiyorum. Elektriğin icadından itibaren elektrikli kapı zilleri kullanılıyordu. Sabitti, kabloluydu, trafoyla çalışıyordu. Bir yerden bir yere hareket ettiremiyordunuz. Daha sonrasında bunlar icat oldu. Yani kablosuz kapı zilleri. Anahtarını istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Zilin kendisini istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Montaj yapabiliyorsunuz. Hastanız varsa bunu başucuna koyduğunuz zaman siz istediğiniz yere zili taşıyıp sizi lazım olduğu zaman çağırabiliyordu. Bunlar çok büyük kolaylıktı. Ama artık bunların da dönemi kapandı. Çünkü bunlar anahtar on iki volt pille, zil kendisi iki çarpı bir buçuk volt, üç voltta çalışıyordu. Şimdi bu ürünün zamanı. Kablosuz, pilsiz, şarjsız kapı zili dönemi. Bu videomda bu ürünü inceleyeceğiz. Hadi kutusunu açarak başlayalım. Kutuyu açar açmaz hemen deneyelim. Fişe taktım ve pil yok. Bastırıyorum. Sesi diğerinden çok daha iyi ve gördüğünüz gibi süper. Sadece prize takmanız lazım. O kadar, başka bir şey yapmıyoruz. Prizden çıkınca çalışmıyor. Priz lazım. Videoyu izleyenlerden pilsiz nasıl olur diyenler olabilir. Çünkü bunu aldığım elektrikçi bile anlamamıştı. Şuradan sökmeye kalktı. Ya pilsiz nasıl olur dediler. Dedim aman aman kırarsınız, verin. Siz kendinize getirtin. Ondan sonra onu incelersiniz dedim ve aldım. Burada hareket enerjisi. Şurada bir mesafe var. Yani e, diğerlerine göre daha fazla hareket ediyor anahtar. Bu hareket esnasında bir elektrik üretiyor. O elektriği, o enerjiyi kullanıyor. Kesinlikle içinde pil yok. Herhangi bir aldatmaca yok. Şimdi zildeki melodileri nasıl değiştireceğiz ona bakalım. Ve ses ayarını nasıl yapacağız onu da anlatalım. Üstteki tuş melodi değiştiriyorsunuz. Esselamu Aleyküm dedi.
Birçok melodi var. Ses seviyesini ise, ses ayarını ise alttaki tuştan yapıyoruz. Ve sesi kapattık. Basınca ne olacak? Sadece ışık yanıp yanıp sönüyor. Işık yanıp yanıp sönüyorsa ses kapalı demektir. Bir defa basarsak en yüksek, daha sonra kademe kademe ses ayarı düşmüş oluyor. Şimdi ürünün montajına bakalım. Zil için herhangi bir montaja ihtiyaç yok. Prize taktığınız yerde çalışır. Anahtar için ise çift taraflı bant var. EVA biraz kalın. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz bir yüzünü, diğer yüzünü de nereye yapıştırmak isterseniz oraya yapıştırarak monte edebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, şöyle kapağı azıcık yukarı kaldırıp kendinize doğru çektiğinizde çıkıyor. Burada iki tane iz var. Açılmamış delik. Kutunun içerisinde iki tane küçük vida var. Bu vidalarla bunu sabitliyorsunuz duvara. Sonra yerine getirip bu şekilde yuvasına oturttuğunuz zaman kapağı bu şekilde vidayla montaj yapılmış olur. Montaj işte bu kadar. Şimdi mesafe testi yapacağız. yüz metreye kadar algıladığı, çektiği söyleniyor zilin. Şöyle uzak bir mesafeden zilin bakalım kapasitesi nasıl, iyi mi? Onu bir ölçelim. Şimdi zillerin mesafe ölçümünü yapacağız. Şu karşıda duruyor çocuklar. Evet, el salladılar. Ve evet Yakup, basabilirsin. Evet, yüz metreden çekiyor. Şimdi diğerine bakalım. Evet Yusuf. İkisi de çekiyor. Sıkıntı yok. Evet sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomda Cata'nın yüz beş modeli pilsiz, şarjsız, kablosuz zilini, kapı zilini incelemiş olduk. Pilli olanla beraber bir karşılaştırma da yapmış olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii ki bu.